4 Ocak 2025 sabahı tüm Türkiye efsanevi arabesk kralı Ferdi Tayfur'un cenaze töreninde yaşanan görüntülerle sarsıldı. Kamera karşısında kendi kızı Tuğçe Tayfur'la yeğeni Şirin Gözalıcı arasında sözlü saldırıya varan görüntüler belirdi. Tabut başı da yükselen kızgın sesler kısa süre içinde #FerdiTank etiketiyle sosyal medyayı alevlendirdi ve gündemi asıl patlatan sözler geliyordu. Necla Nazır olay yerine giderek içi çürümüşler diyerek sert bir şekilde tepki gösterdi. Onun bu mucize konuşması adeta damlaya dönüp kıvılcım oldu. Familial bir hesaplaşmanın fitilini ateşledi. Ama ne miras? Hangi vasiyet? Bu paradoksal çatışmanın tam göbeğinde ne yatıyordu? Belki de en güçlü soru şuydu. Ferdi Tayfur'un vasiyeti gerçekten ailesini böldü mü? Bu video o dişli miras savaşının perde arkasını açacak. Dramatik olaylar, itiraflar, sert ifadeler. Bu hikayede sadece sanatçı Ferdi değil, gölgesinde ezilen bir miras hikayesi var. Hazırsanız bu çarpıcı tabloyu birlikte parçalara ayırıyoruz. Devam et yazarsanız sıradaki bölüm Diçuk, vasiyet, ilk tepkiler başlıyor.
Ferdi Tayfur'un vasiyeti Marmaris'te okunduğunda Türkiye bir kez daha şok oldu.
Sanatçı önemli mülklerini büyük oranda TSK, Darüşşafaka ve LÖSEV gibi hayır kurumlarına bağışlamış, aile içindeki pay ise beklenenden çok daha azdı. Özellikle Tuğçe Tayfur ile Timur Turan Bayburt adları miras listesinde yer almıyor, bu durum büyük şaşkınlık yaratıyordu. Açıklamanın hemen ardından Tuğçe ve Timur, bu vasiyet babamızın gerçek isteğini yansıtmıyor diyerek resmen itiraz etti. Tuğçe duygusal bir açıklamayla beni derinden üzdü ifadelerini kullanarak kararlılığını ortaya koydu. Bu haber sadece bir vasiyet bildirimi değildi. Aile içinde sessiz bir savaşın kıvılcımıydı. Halk bir yandan Ferdi'nin hayırseverliğine saygı duyarken, diğer yandan bu bağış kararının ailede yol açtığı kırıkların boyutu birçok kişiyi düşündürdü. Ferdi'nin miras düzenlemesi kamu gözünde onu bir hayırsever olarak yüceltirken, aynı zamanda aile bağlarını zırh gibi test eden bir sınav haline geldi. Bu durum bize gösteriyor ki iyi niyetli bir vasiyet bile doğru yürütülmediğinde en yakınlarımızı bile incitebilir. İzleyicilerimizin merakına cevap niteliğinde sırada tabut başındaki yüz yüze çatışma var. Tuğçe, Şirin, Necla ve sözlerin keskinliği.
Ferdi Tayfur'un cenaze töreni Levent Barbaros Paşa Camii'de büyük bir gerginlikle başladı. Tabut başında kızı Tuğçe Tayfur'la yeğeni Şirin Gözalıcı arasında beklenmedik bir çatışma patlak verdi. Şirin'in "gerçek mirasçımız kim" sorusu Tuğçe ile hararetli bir söz düellosuna dönüştü. Tartışma küfürlere varınca ortam tamamen hareketlendi. Tuğçe'nin annesi Necla Nazır hemen müdahale etti. Şiddeti önlemeye çalışırken gerginlik iyice tırmandı. Tam o anda Necla Nazır'ın sesi tüm töreni durduracak kadar güçlüydü. "İçi çürümüş insanlarla nasıl uğraşayım?" Bu söz ailesel kırılmaları, derin incinmeleri ve hesaplaşmaları adeta ışık hızında gün yüzüne taşıdı. Bu sahne bir cenazenin bile nasıl bir drama arenasına dönüşebileceğinin çarpıcı bir örneğiydi. Vasiyetin ateşlediği ateş en yakın ilişkileri bile yakmıştı. O an sadece bir tartışmadan öte bir ailenin güven duvarının çatırdayıp paramparça olduğu andı. Bu yalnızca tabut başında yaşanan bir olay değil, bir ailenin içindeki güvenin nasıl çöktüğünü gösteriyor. Ferdi Tayfur'un ailesindeki miras ve cenazedeki tartışmalar medyanın adeta dozu kaçırdığı bir olaya dönüştü. ATV Ana Haber, "Ferdi Tayfur'un mirasına tedbir konuldu" başlığıyla gündemi savuş aldı. Olayın Ferdi Tayfur'un şarkılarına bile tedbir kondurulduğunu vurguladı. Bu halkın merakını ateşledi. İnsanlar sokaklarda konuşuyor, bu miras savaşı nerelere varacak diye soruyor. YouTube'da "Miras kavgası büyüyor" başlıklı haberler milyonlarca izlenme aldı. Bir videoda Tuğçe Tayfur'un açıklamaları izlenip alıntılındı. "Bu işin peşini bırakmayacağım" sözleri sosyal medyada trend oldu. TikTok'ta Necla Nazır'ın "içi çürümüşler" ifadesi yüz binlerce kez paylaşıldı. Yorumlarda "Necla ayakta alkışlanmalı" diyenler olduğu gibi aile özel kamuya taşınmamalı diyenler de vardı. Halk ikiye bölündü. Bir kesim Necla ve Tuğçe'yi destekleyip adaletsizlik karşısında boyun eğmediler mantığıyla hak veriyor. Diğer kesim ise Diçuk Ferdi'nin son arzusu, bu sözlü kavgalar aile mahremiyetini ihlal etti diyor. Medyanın bu olayı viral dramaya dönüştürmesi halkın ilgisini diri tuttu. Ek olarak ATV haberindeki şarkılara tedbir vurgusu duygusal kitlelerde tepki yarattı. Bazı duyarlı izleyiciler sanatçıya bile saygı kalmadı diye serzenişte bulundu. Bu bölümde görüyoruz ki sadece bir aile krizi değil, toplumun değer hassasiyeti, gizlilik halk ilişkisi, magazin etiği ve adalet duygusu aynı anda sorgulanıyor.
Ferdi Tayfur'un vasiyetine itiraz, tamam mı devam mı sorusunu kamuoyuna gösterdi. Şubat 2025'te Tuğçe ve Timur mahkemeye başvurarak vasiyetin iptalini talep etti. Mahkeme süreci aylar süren hukuki mücadele demekti. Belge incelemeleri, bilirkişi raporları ve tanık ifadeleriyle zorlu bir savaş başladı. Bu işlemler günlük hayatı kastınızla değiştirdi. Tuğçe evde bile telefon başında beklemek zorundaydı. Hakkımı alana kadar dinlenmeyeceğim diyordu. O sırada Timur süreçle ilgili notlarını basına aktarıyordu. Babamın sözünün arkasındayız. Darüşşafaka ve LÖSEV gibi kuruluşlarda kendi yasal temsilcileri aracılığıyla savunma yapıyordu. Ailenin içi kan ağlıyordu. Zeliha sessizce köşede bekliyor, duygularını kontrol altında tutmaya çalışıyordu. Necla Nazır ise protestoların etkisiyle psikolojisi altüst olmuştu. Sık sık içine kapanıp duygusal bunalımlar yaşıyordu. Bu süreç onun fiziksel sağlığını da etkiledi. Tuğçe'nin avukatı bu bir sadece miras davası değil, bir babanın vasiyetine duyulan saygı ve adalet diye konuştu. İzleyiciler merak ediyordu. Bu süreç ne zaman bitecek ve kim kazandığında herkes rahat edecek mi? Bu bölümde görüyoruz ki Duçucu'nun gerçek gücü sadece mal mülk değil, yürekleri de parçalayabiliyor. Hukuk sahnesi kadar duygular da yıkılıyor.
Ferdi Tayfur'un miras davası hala sonuçlanmadı.
30 Nisan 2025'te Marmaris 1. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde yapılan ikinci duruşma, vakıflara bağışlanan mülkler ve aile içindeki paylaşım krizini yeniden gündeme taşıdı. 3 dava dosyasından sadece biri karara bağlandı, diğerleri 28 Mayıs'a ertelendi. Bu durum izleyicilere miras paylaşılamayınca aile paylaşılamaz mı sorusunu sorduruyor. Tuğçe ve Timur'un itirazları sürerken resmi nikahlı eş Zeliha Tayfur, karar onunla birlikte alındı, saygı duyuyoruz diyerek barışçıl tonda seslendi. Bu sözler bir yandan umut verirken diğer yandan kırgınlıkları derinleştiriyor. Necla Nazır ise süreç boyunca ağır duygusal yükü omuzlarında taşıyarak psikolojik çöküntü yaşadı. Basına açıklamalarında her şey baba içindi mesajını verdi ve içsel fırtınanın boyutunu ortaya koydu. Bu hissiyat yalnızca bugünden ibaret değil, gelecek kuşaklara ve izleyicilere belirsizlik olarak yansıyor. Mirasın paylaşımı bittiğinde aile bütünlüğü tamir edilebilecek mi? Yoksa kırılan duvarlar asla onarılamaz mı? Finaller böyle olmaz. Ne bir kavga neticelendi ne de barış geldi. Miras bir hale gelmedi. Aile dağılmadı. Bıraktığı eserler miras değil, bıraktığı kalp kırıklıkları, kırgınlıklar ve etik sorular. Bu hikaye Ferdi Tayfur gerçeği değil, bıraktığı huzursuzluğun dramıdır.
Ferdi Tayfur'un miras çatışması bize en net gerçeği hatırlatıyor. Gerçek zenginlik para ya da mal mülk değil, paylaşılırken zarar vermeyen, karşılıklı güven ve saygıyla örülen aile bağlarıdır. Ne kadar iyi niyette yapılmış olursa olsun, planlanmamış bir vasiyet tanıdığımız sağlam ilişkileri bile sarsabilir. Bu durum bize öğretiyor ki en kıymetli miras nesilden nesile geçen sevgi ve huzurdur. Sevgili izleyiciler, sizin de yaşam yolculuğunuzda evlilik, çocuk ve torunlarla oluşan bir ağ vardır. Bu ağ, hukuk kadar yürek sıcaklığına ve özenle kurulmuş değerlerle ayaktadır. Bu nedenle miras düzenlemelerinde sadece paylaşılan miktar değil, aynı zamanda paylaşırken kırılan kalpler de düşünülmelidir. Aile içi öfkeyi önlemenin yolu, önceden konuşmak, duygusal sınırları korumak ve birlikte karar almaktır. Bu hikaye henüz kapanmadı. Belki mahkeme kararı beni bilen bizle sonuçlanacak. Fakat asıl soru şu: biz bu durumdan ne öğrendik? Ailemizde neyi değiştirebiliriz? Yorumlarınız bu paylaşılan hikayeye sıcaklık katacak. Ve eğer bu yolculuk size dokunduysa kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü daha birçok hikaye yaşamın kalp kırıklarını onarmak için bizi bekliyor. Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.